Sevgili kayak severler, arkadaşlar hoş geldiniz. Bu bölümümüzde kayak yaparken hayati öneme sahip kilo ayarı konusunu işleyeceğiz. Hadi başlayalım. Kayak bağlamalarının görevi sadece kayak ayakkabısını çıkarıp takmak ya da yerinde tutmak değildir. Aslında hayati bir görevi de yerine getirmekle mükelleftir arkadaşlar. Eğer kayak ayakkabınız kayma esnasında yerinden çıkıvermiyorsa ciddi problemlere yol açacaktır arkadaşlar. Özellikle bu sıkıntı kayak kiralarken meydana geliyor. Genellikle kayak kiralama odaları çok fazla yoğun oluyor. Yani buradan oradaki arkadaşlara da sesleniyorum. Arkadaşlar lütfen ve lütfen dikkat edin. Kayak ayarlarını mümkün mertebe olması gerektiğinden de biraz aşağıda yapın ki ayağından çıksın. Müşteri tekrar geri gelsin ki ayağından çıkmamaktan iyidir. Ne yaparsınız? Geri geldiği zaman birazcık ayarını yükseltirsiniz, gönderirsiniz. Ama ayağından çıkmadığı anda ayağı dönecektir, çapraz bağını koparacaktır, bacağına koluna bir şey olacaktır. Ciddi sıkıntılar olacaktır. Lütfen ben kayak kiraladım diyen gondolda, kayak merkezinde gördüğüm herkesin kayağını ayarlayıveriyorum. Baktığımda da gerçekten kayak ayarı olması gerektiği değerin üzerinde çıkıyor. Tekrardan söylüyorum, lütfen kiralamacı arkadaşlar buna çok özen gösterin. Aynı zamanda da bu ayar yapmazsanız sadece kişiye zarar vermiyorsunuz. Aynı zamanda da kayağa da zarar veriyorsunuz. Kayak adamın ayağından çıkmayınca adamın ayağına da bir şey olmadığı zamanlar da oldu. Çünkü geçen sene Tevfik'in ayağından çıkmadı. Şu bağlama vidaları yerinden patlayıp koptu arkadaşlar. Yani iyi ki de koptu. Kopmasaydı yani bugün geçen sene ve önceki sene artık Tevfik'i aramızda kayakta göremeyebilirdik dostlar. Buradan da Tevfik'e selam olsun. Bakın kayak bağlamalarının hem ön tarafında hem de arka tarafında şöyle rakamsal göstergeler vardır. Bağlamaya kilo ayarı yapabilmek için de ön tarafında ve arka tarafında ayar vidaları bulunur arkadaşlar. Şimdi bakın şu iç tarafında bir çizgi var. Yan taraflarında da rakamlar var zaten. Görüyorsunuz. Bakın ben bunu gevşettikçe o çizgi geriye doğru gitti arkadaşlar. Bunun çalışma mantığı şudur. İçinde bunun şurasında bir yay vardır arkadaşlar. İç mekanizmasında bir yay vardır. Biz bu vidayı sıktıkça yay gerilir, sıkışır ve şuradaki şu parçayı oynamasını sertleştirir. Sıktığımız zaman, gevşettiğimiz zaman da burası yumuşar. Yumuşayınca da kayak ayakkabısı ayağımızdan Evet, daha kolay çıkmasına yardımcı olur arkadaşlar. Bakın biz şu kayak ayakkabısının uç tarafındaki set tam da şu kısma girer. Biz düştüğümüzde ise bu ayakkabı bu şekilde şöyle sağa sola yerinden çıkar arkadaşlar. Bazı modellerde yanılmıyorsam üste çıkma şeyleri de var. Özelliği olanlar da var. Üç yönlü ama bunda hem sağa hem de sola çıkacak şekilde ayarlanmıştır dostlar. Arka tarafa geldiğimizde arka tarafta da sistem 3 aşağı 5 yukarı aynıdır. Sadece burada yukarıya doğru çıkar. Ön tarafta sağa sola doğru çıkar. Bakın yine aynı şekilde şurada bir seti vardır. O seti vasıtasıyla yerinde durur. Yine buradaki ayar sisteminin içinde de tam da şu haznede yay bulunur. Arka tarafından biz vidasını ne kadar çok sıkarsak dostlar, bakın göstergedeki değer yükselecektir ve ayağımızdan o kadar geç çıkacaktır. Ama göstergedeki değer düştükçe de yay gevşeyecek ve kayak ayakkabısı kolaylıkla yerinden çıkacaktır arkadaşlar. Bunun da ayar vidası tam da burada arkadaşlar. Bu ayar vidaları marka modele göre değişiklik gösterebilir dostlar. Ama çoğunluğu genellikle aynıdır dostlar. Gelelim kilo ayarı nasıl yapılır? En basit yöntemi başlangıç seviyesinde ve orta seviyede arkadaşlar mevcut kilomuz ne ise 20 kilo aşağısıdır. Örnek vereyim. Ben 80 kiloyum arkadaşlar. Yani biz nasıl ayarlayacağız? Çizgiye dikkat edin. Arkadaşlar çizgi altının tam üstüne geldiği zaman evet 60 kiloya ayarlamış olacağız. Yani bu bizim normal şartlarda kayarken ayağımızdan çıkmayacak ama düştüğümüz zaman da bir yerimize zarar vermeden kayaklar kayak ayakkabılarından ayrılacaktır dostlar. Bu işlem arka taraf için de geçerlidir. Ama şu mekanizmayı şöyle yukarı kaldırırsanız daha kolay bir ayar yapmış olursunuz arkadaşlar. Yine arka tarafındaki ayar vidasıyla bakın 60'a getirdiğim zaman artık doğru ayarı yapmış oluruz dostlar.
Basit anlamda ve pratik anlamda ayar bu şekilde yapılır. Bir de bu işin profesyonel anlamda ayar yapmak isterseniz de aslında bu işin doğrusu boyunuz, kilonuz, ayakkabı ölçünüz, kayma seviyenizle doğrudan alakalıdır. Dolayısıyla da arkadaşlar bu ince ayarı profesyonel anlamda yapmak isterseniz de açıklamalar kısmına link bırakacağım. O linkten online hesaplama makinesi var arkadaşlar. Online hesaplama makinesine bilgilerinizi girerek profesyonel anlamda kilo ayarınızı yapabilirsiniz dostlar. Son olarak da şunu söyleyeyim arkadaşlar. Sırt çantanızın içinde kayakta mutlaka çok amaçlı bir pense, tornavida seti olsun arkadaşlar. Şöyle bütünleşik halde hem tornavidası hem bıçağı hem yıldız tornavidası olan çakılar var, aparatlar var. Onlardan bir tane çantanızın içine atın. Erciyes Kayak Merkezi için söylüyorum. Her köşe başlarında, pistin sonunda ve başında bu tornavidalardan, bu aparatlardan koyuyorlar. Lakin mesela pistin ortasındasınız, ne yapacaksın? Ayağınızdan çıktı. Ya da ne bileyim bir arkadaşınıza yardım edeceksinizdir. Ya da kendi kayağınıza bir sıkıntı oldu ama birinden yardım istediniz, anahtar yok. Bu gibi sıkıntıları ortadan kaldırabilmek için bu çok amaçlı penselerden, bu çok amaçlı aletlerden temin edip çantanıza atarsanız rahat edersiniz arkadaşlar. Peki dostlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.